Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün tüm TikTok'umu kasıp kavuran o akımı deniyorum. Hear me out cake.
Hear me out. Hear me out cake. Hear me out cake.
Hear me out cake.
Abimi mi koydun? Ay gerçekten.
Bugün pastayı aldım BİM'den. 110 liraydı. Bu yüzden lütfen bu videoyu beğenip abone olur musunuz? Bunun parası çıkması lazım. Yani gerçekten çok maliyetli, bir de resim parası falan verdim. Lütfen bu videonun maliyetini karşılamama yardımcı olun ve videoyu beğenip kanala abone olun. Neyse, bugün olayı bilmeyenler için kısa bir tanıtım yapacağım. Bence bilmeyen yoktur çünkü tüm TikTok'ta şu an bu akım var. Ben yine de anlatayım. Bu kekin üstüne bizi yükselten, libidomuzu yükselten insanların fotoğraflarını çıkarttım.
Benim tabii ki de bunlar.
Lafı çok uzattık. Hemen ilk karakterimizle başlıyoruz. Ben Queen'le başlamak istiyorum. Queen'i buraya koymazsam olmazdı. Filiz Kemal.
Sarışın Filiz yıldız geliyor.
Sarışın <laughs> Filiz adında yıldız geliyor. Gerçekten yıldızı en dibe, en ortaya böyle sokmak istiyorum. Etkilenmeyen var mı? Hele ki şarkıları Queen'dir bizim için. Gerçekten tam bir Queen bu arada. İkinci karakterimiz beni yargılamayacaksanız Aleyna
Fox.
Yok bir sitemin, hayatta her şey kısmet.
Aleyna hakkında konuşmak istemiyorum. Beni tanıyan bilir Aleyna'ya ne kadar yükseldiğimi. Gerçekten Aleyna'yı beni çekin. Aleyna'ya yükseldiğimi göğsümü gere gere söylüyorum. Bence çok güzel bir kadın maşallah. Hemen onu da Filiz Kemal'in yanına koymak istiyorum.
Merhabalar.
Çok dişil yaptık. Birazcık erkek gelsin dediğiniz duyar gibiyim. Pasta testosteron koksun diye. Daha yakışıklı değil miyim sence Uzi'den, Çakal'dan, köpekten?
Daha yakışıklı değil miyim sence Uzi'den, Çakal'dan, köpekten, o jefre tipnesinden?
Biliyorum, biliyorum, evet beni yargılayacaksınız ama elimde değil arkadaşlar, elimde değil. Yani ne yapabilirim şimdi, hani beğendim, ne yapabilirim kardeşim, öleyim mi? Beğeniyorum, ne yapayım şimdi?
Bok yedim geldim, ne yapayım, kendimi öldüreyim. Oturup ağlayayım mı, ne yapayım söyle.
Onu da hemen biraz arkaya koyalım ki Queen'lere yer kalsın. Ben favorimle devam etmek istiyorum. Kim geliyor? Benim kocam geliyor bu arada. Cüneyt Efendi.
Kimin kocası bu?
Bu benim kocam, evimin direği.
Video bittikten sonra bununla işlerim var bu arada. Bununla bazı işleri, <laughs> kötü emellerimi alet etmeyi düşünüyorum.
Hayır açmayacağım. Hayır açmayacağım. Beni daha çok mahvedeceksiniz. Beni daha çok mahvedeceksiniz.
Ama gerçekten bakar mısınız? Bir de şey fotoğrafını seçiyor. Adam o kadar takkeli makkeli geziyor. Ben gitmişim. Saçı başı dağılmış. Gömleği açık fotoğrafını seçmişim.
Ben de az değilim ha.
Kaç kişi oldu? 2, 4. 5. kahramanımızı buraya çağırıyorum. Aynı gemide yol alıp. Meltem ağzının tadını biliyorsun.
Ne?
Bu konu hakkında konuşmak gerekirse. Ya biliyorum. Evet biliyorum. Siz de bence Haluk bence çok sert bir insan. Ne bileyim böyle hani.
Vurdum mu oturtacak bir insan.
Aa, şey dedikodusu vardı. Haluk'la Meltem'in yakın arkadaşı sevişti diye bir <laughs> dedikodu çıkmıştı bu arada. Şu gönül. Gönül bu ota da bakıyor, Haluk'a da konuyor. Haluk'a koydum. Haluk da bana koysun inşallah. Sadie Sink. Biliyorum. Yani ne alaka diyorsunuz ama tam yükselmelik bir karakter bu arada. Evet. Öncelikle Halil İşko'nun annesi hakkında konuşmak istiyorum. Halil İşko'nun annesi kötü bir emelim yok. Sadece tatlı bulduğu için ekledim.
İyi akşamlar delikanlı.
Surata bak bal gibi, minişe bellek gibi, <gasps> tipe bak börek gibi, yesin onu annesi. Ah minici.
Filiz Kemal'le onu yanına koyacağım. Bakın. Filiz Kemal ve Halil İşko. Halil İşko'nun annesinin eline düşerse. Şaka. Just şaka yaptım. Yani alınmayın. Evet. Şimdi seyirciyim için kendimden çok utanıyorum ama öncelikle abonelikten çıkmasanız olur mu? Yani çıkmayın çünkü paraya ihtiyacım var ve çok eğleniyorum ben sizle. Lütfen abonelikten çıkmayın. Evet. Çılgın çocuk. Gerçekten çok çılgın bir çocuk. Baksanıza. Aa kalkmış. Yani Enes Batur bizim çocukluk aşkımız değil mi? Bence hepimizin öyle ya.
Çılgın çocuk.
Madem YouTuber'lardan gittik. Madem YouTuber'lardan bahsettik. Onsuz olmaz.
Renklensin gecelerimiz.
Aa, evlendi ama değil mi?
Cansu Hanım.
Git kocanın tadını çıkar Cansu.
Aa, çok yakışıklı bir kocan var. Git tadını çıkar.
Reğmen konserine gittik biliyorsunuz. Biraz futbol camiasına gidelim. Futbol camiasında da hepimizin alışık olduğu bir isim var. Bence tüm ülkece cinsiyet fark etmeksizin, yaş fark etmeksizin o kişiye yükseliyoruz. Barış Alper Yılmaz. Bitti. Video gerçekten bunun üstüne yok bence. Şu kadroya bakın Allah aşkına. Şu kadro ne alaka diyor. Biz ne alaka diyor. Ya bu kadro isteseniz bir araya gelmez ama ben getir. Efe Çelik YouTube kanalı her şeyi yapıyor. Madem pembelisin, size bir rapçi göstermek istiyorum. Bakın beni linçlemeyin.
Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Danla Bilic ağzının tadını biliyor bu arada.
Sana ne lan yalak.
Çakal iyi değil, çok iyi arkadaşlar, kusura bakmayın. Çakal'a yükseliyorum, yapamıyorum yani, elimde değil.
Çok yakışıklı.
Aa, Aleyna Tilki Çakal. Anladınız mı espriyi? Gülün gülün. Bence artık bu konu hakkında konuşmalıyız. Ekrem İmamoğlu'nun çocuğu. Ay. Ekrem İmamoğlu'nun oğlu. Seçim günü hepiniz yükseldiniz bu çocuğa. Sonra bu çocuğu yalnız bıraktınız ama ben hala yükseliyorum. Sen yeni limanlara yelken açarken ben hala bundaydım. Kaç yaşında acaba? Ekrem İmamoğlu Bey, şu an bunu izliyorsanız oğlunuz güvende değil. Bence bunu da biraz arkaya koyalım. Görmesinler. Siyasi. Allah'ım gerçekten pasta gittikçe saçma bir yerlere gidiyor ama bu zamana kadar abonelikten çıkmadıysanız aferin size. Yapacak bir şey yok yani. Zevkler ve renkler tartışılır mı? Tartışılmaz kardeşim. Ahmet Can Dündar. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Lütfen yoruma Efe sen ne zevksiz bir insansın yazmayın. Zevkli bir insanım bence. Bence buna hepimiz yükseliyoruz. Bunda utanacak bir şey yok. Furkan Andıç. Kaçak gelinler fanlarının aşkı bu arada. Selin çok, yani çok şanslı bir insansın Selin. Şu an 3 kişi kaldı önümde. Bu 3 kişi de birini sona saklayacağım. Hepiniz çünkü ağzıma sıçacaksınız o kişiden sonra. Bence Brawl Stars kralı hakkında da konuşmamız gerekiyor. Emir Vici. <laughs> Emir'i de şöyle arkalara koyalım. Seydi ile bir bana baksın oradan. İki kişi kaldı şu an elimde. Siz görmüyorsunuz. Bu iki kişiyi hangisini seçsem? Bence bunda bana kızmazsınız pek. Bu kişi de bende fazla kızmazsınız. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Açıyorum. Aa. Tanımıyor olabilirsiniz. Kendisi Tamer Bey. Tamer Bey, bu video karşısına çıkarsa çok özür dilerim ama etkileyici bir insansınız. Yani bu fotoğrafta da bence maşallahınız var. Yani yanlış anlamayın. Evet, sona bıraktığım kişi, bu konu hakkında bir basın açıklaması yapmayı düşünüyorum. Kendisi Kürt değil öncelikle. Hayır, Ziraat Bankası'nı dolandırmadı. Susun lütfen. Hayır değil yani. Tam uyuşturucu kaçakçısına benziyor biraz. Ama yani bilirsiniz bad boy, bad şey yani. Yani Billie Eilish demiyor ama bad boy.
Yazmayacaksınız. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Ve ya, bakın şimdi. Hani bence yakışıklı herif yani baksanız. Sakalları falan çok hoş. Bence. Kaan Bey. Bence gerizekalı Sıla. Sıla mıydı ya? Evet yani bu konu hakkında da konuşmak istemiyorum. Bence çekici. Zevkler ve renkler tartışılmaz biliyorsunuz ki. Kekin son halini şimdi size göstereceğim. Bakın. Furkan Andıç, Cüneyt Bey, Barış Alper Yılmaz, Enes Batur Çatır Çutur. Kaan Bey, Ziraat Bankası'nı dolandıran Kaan Bey var. Haluk var. Haluk. Şöyle, nasıl göstereceğim? Şöyle göstereyim. Haluk Bey. Meltem'in kocası. Ahmet Can Dündar. Reymen. Biziz. Daha yakışıklı değil miyim sence Uzi'den Bey? Vallahi adını unuttum. Ekrem İmamoğlu'nun oğlu. Sadie Sink. Evet. Aa, şurada daha çok batıralım. Ve Emir Vici. Şuraya geldiğimizde de Çakal bizi karşılıyor. Çakal. Aleyna Tilki. O sen olsan bari. Ay, Aleyna çok güzel çıkmış fotoğrafta. Cüneyt Efendi. Barış Alper Yılmaz. Filiz Kemal'i göremediniz. Filiz Kemal biraz yukarı çık canım. Yıldız geliyor. Filiz Kemal ve Halil İşko. Evet, bu ekibin çok güçlü olduğunu biliyorum. Bu ekip. Benim kekim bu kadardı. Pastam bu kadardı. Daha çok var bu arada söylemediğim. Bunlar size sadece itiraf etmek istediğim kişiler. Bence güzel bir pasta oldu. Her tadı farklı. Sizin de keklerinizi gördüm yani. Siz de kimleri kimleri koyuyor. Şireyi koyan var. Ayıp yani. Eşeği koyan var. Şirekteki eşeği koyan var. Ne kadar sapıksınız. Benim kekim bu kadardı. Video hakkında, kişiler hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Benim kekim ve videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz hemen kanala abone oluyorsunuz. Şu an oluyorsunuz. Bir de videoyu beğenin, yorum atın. Yorum çok önemli. Yorum atmazsanız YouTube bırakırım. Öyle. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Buradaki herkese selam. Biz gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz. Filiz Kemal videoyu kapatmak istiyormuş. Görüşürüz canlar. Bizi yükselten derken biriyle karşı karşıya geldim. Aleyna Tilki. Ya. Lan. Unuttum şu an ama.